GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES Extreme 17 V2 uyumlu seyirci kaldırma yaması nasıl kurulur bunu göstereceğim. Arkadaşlar bunu yaptım. Umarım sizlerde bir sıkıntı çıkmaz. Ben denedim bir 5-6 stadyumda seyirciler kalkmıştı ve oyundan hiçbir şekilde atmadım. Umarım sizlerde de böyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Öncelikle arkadaşlar oyunumuzu kurulu dizini açıyoruz. Download bu seyirciyi arkadaşlar. Buradaki download atıp devam diyorsunuz. Ardından bir kere F5 yapın ve kapatın. Ardından jeneratör programını açacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar bazı bölümleri kapatacağız. Öncelikle No DLC diyoruz. Check all. Buradaki online tiklerini kaldırıyoruz. Tabii ki oyununuz orijinal değilse. Ardından alt kısma geliyoruz. Buradan buradaki tikleri kaldırın arkadaşlar. Çünkü bunları işaretlediğiniz zaman aktif olma durumu var. Her ihtimale karşı bunları kaldırın ve daha sonra aktif etmek istediğiniz yamaları yine arayüzden aktif edebilirsiniz. Şimdi mod snow'u kapatıyorsunuz. Mod seyirci, mod kale, mod çim, kar açık ve kapalı. İstiyorsanız mod butonu da kapatabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir kontrol edin sizde. Genelde alt kısımları kapattık. Ardından Generate DP Files diyoruz. Sadece burada seyircinin tik olması önemli. Çünkü yani seyirci kaldırma yaması CPK'sı bu olduğu için önemli olan bunun tik olması. Ardından Extreme Arena'yı açıyorsunuz. Şu an Extreme Arena açıldı arkadaşlar. Buradan yeniden böyle aktif ederseniz gayet güzel olur. Mesela atıyorum Arda Turan'ı aktifleştirin. Buradan bazı yamaları yeniden aktif etmeniz gerekiyor. Mesela kar aktif etme, yani kar yamasını aktif etmek isterseniz buradan da tekrar aynı şekilde aktif edebilirsiniz. Şimdi artık oyunumuzu açabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada örnek bir stadyum seçeyim ben. Mesela Vicente Calderon diyelim. Maçı başlatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda stadyumda herhangi bir seyirci yok. Başka bir stadyuma deneyeyim.
Hangisini deneyelim? Etihad'da deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Etihad Stadyumunda da seyirciler kalkmış ve yamamız gayet başarılı bir şekilde oyuna aktarıldı. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese oyunlar.